Merhaba sevgili öğrenciler. 2024 AYT kampına 11. sınıf konusu olan sabit ivmeli hareket ile devam ediyoruz. Durgun ya da hareket halindeki cisme hareketi ile aynı yönde sabit büyüklükte kuvvet etki ederse cisim düzgün hızlanan hareket yapar. Durgun cisme F kuvveti uygulandığında cisim kuvvetin yönünde hızlanan hareket yapacak. Hızında değişim olduğu için de ivmeli hareket yapar. Bir cismin ivmesi birim zamandaki hızındaki değişimdir. Bir cisme etkeden net kuvvet kütlesiyle ivmesinin çarpımına eşittir. Kütle skaler büyüklük olduğu için yönü etkilemez. Kuvvet ile ivme her zaman aynı yönlüdür. Burada kuvvetin yönü artı x yönünde olduğu için cismin ivmesinin yönü de artı x yönünde olacaktır. Başlangıçta durgun olduğu için hızı sıfırdan başlıyor. Sabit kuvvet etki ettiği için de hızı düzgün olarak artıyor. T anında hızı V ise 2T anında 2V, 3T anında da 3V'dir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu verir. Burada 0T aralığında aldığı yol x ise T2T aralığında buradaki alan 3x, 2T 3T aralığında buradaki alan da 5x'tir. Hız zaman grafiğinin altındaki alan zamanla arttığı için konum zaman grafiği parabolik olacaktır. T anında x kadar yol alıyor. 3x daha yol alınca 2T anında 4x'e, 5x daha yol aldığında 3T anında 9x'e geliyor. Hızı düzgün arttığı için ivmesi sabit. Kuvvetle ivme de her zaman aynı yönde olduğu için kuvvet artı yönde olduğundan dolayı ivmesi de artı yöndedir. Zaten hızlanan hareketlerde hız artı yönde ise ivme de artı yöndedir. Çünkü arkadaşlar ivmeyi bulurken hızdaki değişimi buluyoruz. Son hızdan ilk hızı çıkardığımızda sonuç artı değeri verir. Dolayısıyla ivmesi de artıdır. Cismin ilk hızı varken hareketini aynı yönde kuvvet etki ederse cisim yine düzgün olarak hızlanacak. Sadece ilk durumdakinden farkı bir ilk hızla harekete başlıyor. Yine hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu verecek. Buradaki alana 3x dersek burası 5x, burası 7x'tir geometrik olarak.
Dolayısıyla ilk T'de 3x konumuna gelmişse 2T'de 5x daha gittiğinde 8x'e, 3T'de de 7x daha gittiğinde 15x konumuna gelir. Hızı arttığı için zamanla aldığı yol arttığından dolayı paraboliktir konum zaman grafiği. İvme de yine sabit, kuvvetin değeri sabit olduğu için, kuvvet artı yönde olduğu için ivmesi de artı yönde. Hareket halindeki cisme hareketi ile zıt yönde sabit büyüklükte kuvvet etki ederse cisim düzgün yavaşlayan hareket yapar. Artı x yönünde giderken eksi x yönünde kuvvet etki ederse cisim öncelikle artı x yönünde yavaşlayan hareket yapacaktır. Dolayısıyla hız zaman grafiği yine artı yönde gittiği için zaman ekseninin üzerinde olacak. Sadece hızının değeri küçülecek. Hız zaman grafiğinde grafik zaman eksenine yaklaşıyorsa hareketli yavaşlayan hareket yapıyordur. Çünkü zaman ekseni hızın sıfır olduğu nokta. Konum zaman grafiği ise hızı gitgide azaldığı için artı x yönünde aldığı yol azalacak. Bakın önce çok yol alıyor konum olarak, sonra gitgide azalıyor. İvme zaman grafiği ise kuvvet eksi yönde olduğu için ivmesi eksi yönde olacak. Kuvvet sabit büyüklükte olduğu için ivmesinin değeri de sabittir. Ayrıca ivmenin formülü neydi? Birim zamandaki hızdaki değişim. Hızdaki değişimi bulurken son hızdan ilk hızı çıkartıyoruz. Bakın burada son hızdan ilk hızı çıkarttığımızda küçükten büyüğü çıkartınca sonuç eksi çıkar. Dolayısıyla ivmenin değeri de eksi çıkacaktır. Şimdi 3 tane önemli notumuz var. Birincisi, ivme zaman grafiğinin altındaki alan hız değişimini verir. Burayı düzenlediğimizde hızdaki değişim ivme ile zamanın çarpımıdır. Bakın ivme zaman grafiğinin altındaki alanı bulmak için A ile T'yi çarpıyoruz. A ile T'nin çarpımı da hızdaki değişimi verir. Yani neymiş? İvme zaman grafiğinin altındaki alan hızdaki değişimi verir. İkincisi ise hız zaman grafiğinin eğimi de ivmeyi verir. Eğimini bulmak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Hızdaki değişimi zamana bölüyoruz. Hızdaki değişimin zamana bölümü de ivmeyi verir. Hız zaman grafiğinin altındaki alanda alınan yolu veriyor. Çünkü biz buranın altındaki alanı bulmak için V ile T'yi çarpıyoruz. V ile T'nin çarpımı da alınan yolu ya da yer değiştirmeyi verir.
Evet arkadaşlar, 3 tane önemli hareket formülü var. Birincisi, herhangi bir anda hızını bulmak için ilk hızından hızındaki değişimi topluyoruz ya da çıkartıyoruz. Hızlanan hareketlerde araları hep artıdır. Yavaşlayan hareketlerde ise eksidir. Yani bir cisim hızlanıyorsa herhangi bir anda hızını bulmak için ilk hızına hızdaki değişimi ilave ediyoruz. Ne demiştik? Hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu veriyor. Şimdi burada bir cismin ilk hızı V0 olsun ve düzgün hızlansın. Altındaki alanı bulalım. Buradaki dikdörtgenin alanı V0t. Buradaki hızdaki değişim V0'dan V'ye gelmiş. Hızdaki değişim ivme ile zamanın çarpımıdır. Taban da T olduğuna göre buradaki üçgenin alanı burası taban T çarpı yükseklik bölü 2. Yani 1 bölü 2 A T kare. Dolayısıyla altındaki alan V0T artı 1 bölü 2 A T kare oldu. Bize sorularda alınan yolu soruyorsa ister formülde yerine yazarsınız, ister grafiğini çizip altındaki alanı bulursunuz. Aynı şey. Yavaşlayan hareket yapmışsa burayı eksi alıyoruz. Bir de zamansız hız formülü var. Bu da enerjiden elde ediliyor. Herhangi bir andaki hızının karesi ilk hızının karesi artı eksi 2ax. Evet arkadaşlar, şimdi arka arkaya sorular çözerek bu bilgileri pekiştireceğiz. Doğrusal yolda hareket eden hareketli için yargılarından hangileri doğrudur? Birincisi 0T ve 4T 5T zaman aralığında hızlanan hareket yapmıştır. Bakın 0T aralığında zaman ekseninden uzaklaştığı için hızlanan hareket yapıyor. 4T 5T'de de yine zaman ekseninden uzaklaştığı için hızlanan hareket yapıyor. Aradaki fark 0T arasında zaman ekseninin üzerinde olduğu için artı yönde hızlanıyor. 4T 5T aralığında ise eksi yönde hızlanıyor. Birinci öncül doğru. İkincisi 0-4T aralığında hep artı yönde gitmiş ve 4T anında yön değiştirmiştir. 0-4T aralığında grafik hep zaman ekseninin üzerinde olduğu için artı yönde gitmiştir, doğru. Ne zaman ki hız zaman grafiğinde grafik zaman ekseninin üzerinden geçerse hareketli yön değiştirmiş olur. Bakın 4T anına kadar hep artı yönde gidiyordu. Artık 4T'den sonra eksi yönde gittiğine göre 4T anında yön değiştirmiş, doğru. Üçüncü öncül ise 2T 4T aralığında hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür. 2T 4T aralığında yavaşlayan hareket yapıyor.
Yavaşlayan hareketlerde cisme hareketine ters yönde kuvvet etki ettiği için hız ile ivme her zaman zıt yönlüdür. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Evet arkadaşlar, şimdi 2023 AYT'de yani geçen yıl çıkmış soruyla aynı içerikte benzer örnek soru çözeceğiz. Sınavda çıkmış olan soru daha kolay bir soruydu. Başlangıçta yan yana olan ve aynı doğrultuda hareket eden KL hareketlileri için yargılarından hangileri doğrudur? Birincisi 0T aralığında zıt yönde hareket etmişlerdir. Bakalım 0T zaman aralığında K zaman ekseninin üzerinde olduğu için artı yönde gidiyor. L ise zaman ekseninin altında olduğu için eksi yönde gidiyor. Zıt yönde hareket etmişlerdir. Doğru. 2T 3T aralığında birbirine yaklaşmışlardır. Şimdi burada hızlarının değeri birbirine yaklaştığı için insan yaklaşmış gibi düşünebilir. Ama hız zaman grafiğinde altındaki alana bakacağız konumları için. Yaklaşmış olup olmamaları konumla alakalı. Şimdi K ve L'nin hareketlerini çizelim. Başlangıçta yan yanalar K ve L. Bakın K bu şu alanların her birine 3. öncülde de diyor ki 0T aralığında K'nın aldığı yol X. Bunların her birine X diyorum. Burası da 2X oluyor. Şimdi her bir T'de aldıkları yolları çizeyim. K artı yönde X kadar gitti. X 0T aralığında. L ise eksi yönde X kadar gitti. Araları açıldı. Sonra T2T aralığında L geri döndü. Bakın hız zaman grafiğinde grafik zaman ekseninin üzerinden geçtiğinde hareketli yön değiştiriyor. Eksi de giderken artık artıda gidecek. Geri döndü. Peki K ne yaptı? Altındaki alan 1, 2, 3x daha yol gitti. Aralarındaki mesafe 4x oldu. 2T 3T aralığındaysa L 2x gidiyor. Ama K'nın aldığı yol daha fazla. K ise 3x gidiyor. Yani önde olan daha da çok gitmiş. Demek ki arayı daha da açmış. Birbirlerine yaklaşmamışlar. 2T 3T aralığında aralarındaki mesafe daha da artmış. Üçüncü öncül ise 0T aralığında K'nın aldığı yol X ise 3T süre sonunda aralarındaki uzaklık 5x'tir. Evet arkadaşlar, 3T süre sonunda K'nın yer değiştirmesi 7x. L'nin yer değiştirmesi ise 2x. Dolayısıyla aralarındaki mesafe 5x doğru. Cevap 1 ve 3 bulunur.
Evet, şimdi de ivme zaman grafiği ile ilgili örnek yapıyoruz. Doğrusal yolda hareket eden ve durgun halden harekete geçen aracın 1, 2, 3 zaman aralıklarında yaptığı yer değiştirmelerin büyüklükleri delta x1, delta x2, delta x3 arasındaki ilişki nedir? Hızdaki değişim ivme ile zamanın çarpımına eşit. Dolayısıyla ivme zaman grafiğinin altındaki alan hızdaki değişimi veriyor. Bunların her birine V yazarsak 0T aralığında hızı 2V artmış, T2T aralığında hızı V daha artıyor. 2T 3T aralığındaysa hareketine ters yönde kuvvet etki ettiği için hızı azalıyor. Hız zaman grafiğini çizelim. Evet sevgili öğrenciler, hız zaman grafiği bu şekilde olacak. Durgun halden harekete başladığı için ilk başta hızı 0. Hızı 2V artmış. 2V'ye geldi. Bakın aşağı inince ivme hemen böyle aşağı indirmiyoruz hızı. Artı yönde olduğu için yine hızlanıyor. Yine hareketine aynı yönde kuvvet etki ediyor. Sadece daha küçük ivmeyle hızlandığı için hızı daha az artıyor. Buradaysa eksi A. Dolayısıyla ivmenin eksi olması için hızın aşağı doğru olması gerekiyor. Bakın çok kolay bir sağlaması var. Hız zaman grafiğinde grafik yukarı doğruysa ivme de zaman ekseninin üstünde yukarıdadır. Grafik aşağı doğruysa ivme de aşağıdadır. Çok önemli. Hız zaman grafiğinde grafik yukarı doğruysa son hızdan ilk hızı çıkarttığımızda sonuç artı olacağı için ivme artıdır. Aşağı doğruysa son hızdan ilk hızı çıkarttığımızda sonuç eksi olacağı için ivme eksidir. Şimdi soruda bize yer değiştirmelerini soruyor. Hız zaman grafiğinin altındaki alanda alınan yolu vereceği için burası delta x1, delta x2, delta x3. Bakın x2 ile x3 birbirine eşit. Ama delta x1 bunlardan küçük. Delta x2 ile delta x3 birbirine eşit. Delta x1 bunlardan küçük. Evet arkadaşlar, ivme ile ilgili başka bir örnek yapıyoruz. Doğrusal yörüngede hareket eden cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre cisim 0t zaman aralığında yargılarından hangileri doğru olabilir demiş. Birincisi sürekli yavaşlamıştır. 2 önce yavaşlamış sonra hızlanmıştır. 3 yön değiştirmiştir. Şimdi neyi biliyoruz arkadaşlar?
İvmenin yukarıda olması için hız zaman grafiğinin yukarı doğru olması lazım. Bir tek bunu biliyoruz. Sürekli yavaşlamıştır. Bakın birinciyi çizelim. Hız zaman grafiği bu şekilde olursa bakın yukarı doğru olduğu için ivmesi yukarıda olur. Çünkü son hızdan mesela burası eksi 2 olsun, burası eksi 12. Eksi 2'den eksi 12'yi çıkartınca sonuç artıdır. Dolayısıyla ivmesi de artı olur. Zaman eksenine yaklaştığı için de yavaşlayan hareket yapmıştır. Dolayısıyla sürekli yavaşlamış olabilir. İkincisinde ise hız zaman grafiği bu şekilde olursa yine hep yukarıya doğru olduğu için ivmesi artı yönde olacak. Önce zaman eksenine yaklaştığı için burada eksi yönde yavaşlayan hareket yapıyor. Sonra zaman ekseninin üzerinden geçtiğinde hareketli yön değiştiriyor ve artı yönde hızlanan hareket yapıyor. Ama ikisinde de düz çizgi olduğu için eğimi aynı olacaktır. Dolayısıyla bu ikinci öncül de olabilir. Yön değiştirmiştir diyor. Zaten bu grafikte bakın şu anda yön değiştirmiş olabiliyor. Eksi yönde yavaşlayan, artı yönde hızlanan. Buradaki T üssü anında yön değiştirmiş olabilir. Dolayısıyla cevap 1, 2 ve 3'tür. Evet arkadaşlar, başka bir örnek yapıyoruz. Doğrusal yolda hareket eden aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Araç T anında yön değiştirdiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın T anında yön değiştirmesi için hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üzerinden geçmiş olması lazım. İvmede artı olduğu için grafiğinde yukarı doğru olması gerekiyor. Yani hareketlinin hız zaman grafiği bu şekilde olmalıdır. Bakın ivme artı yönde, grafik yukarıya doğru. T anında yön değiştirdi. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üzerinden geçti. İvme zaman grafiğinin altındaki alan hızdaki değişimi veriyordu. O yüzden bunların her birine V dedim. O yüzden eksi V'den sıfıra geldi. Sonra ikinci bölmede V kadar daha arttı. Sonra eksi A olduğu için aşağı doğru olması gerekiyor ki eksi olsun. Yine hızdaki değişimde V olduğu için sıfıra geldi. Bakalım birinci bölgede hızlanan hareket yapmıştır. Birinci bölgede grafik zaman eksenine yaklaştığı için yavaşlayan hareket yapmıştır. Birinci ve ikinci bölgede zıt yönde gitmektedir. Evet arkadaşlar, başlangıçta zaman ekseninin altında olduğu için eksi yönde gidiyor. T2T aralığında zaman ekseninin üzerinde olduğu için artı yönde gidiyor. Yani zıt yönde. Üçüncüsü 2T anında T eşit 0 anındaki konumundadır. Hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu veriyor.
Eksi yönde x kadar gitmişse sonra da artı yönde x kadar gidiyor. Gidip geri gelmiş oluyor. Başlangıçtaki konumuyla aynı noktadadır. Dördüncü öncül ise 3t anında hızı sıfırdır. Bakın 3t anında hızı sıfıra geldi. Cevap 2, 3 ve 4 bulunur. Evet arkadaşlar, şimdi de konum zaman grafiği ile ilgili soru çözüyoruz. Konum zaman grafiği verilen hareketli için hangi zaman aralıklarında aracın hızı ile ivmesi aynı yönlüdür? Hız ile ivmenin aynı yönlü olması için hızlanan hareket yapması gerekir. Bakacağım hangi anlarda hızlanan hareket. Hızlanan hareket yapıyorsa konumu önce az sonra çok değişmesi gerekir. Bakın birinci aralıkta burası konumu gösteriyor. Önce az sonra çok değişmiş. Demek ki bir de hızlanıyor. 2'de önce çok sonra az değişiyor konumu, yavaşlamış. Burada da konumu önce az sonra çok. Çünkü burası iz düşümü konumu veriyor. Daha çok aşağıya iniyor. Demek ki hızlanmış. Dördüncü aralıktaysa arkadaşlar önce çok iniyor sonra az yavaşlamış. Dolayısıyla hızı ile ivmesinin aynı yönlü olduğu 1 ve 3 zaman aralıklarıdır. Ayrıca arkadaşlar bu soruda grafikte hareket yönlerini de söyleyelim. Konum zaman grafiğinde zaman ekseninin üzeri ya da artı olması önemli değil. Konum zaman grafiğinde yukarı doğru çıkıyorsa artı yönde gidiyordur. Bunu TYT fizik konularında öğrenmiştik. Aşağı doğru gidiyorsa eksi yöndedir. Dolayısıyla burada artı yönde hızlanıyor, artı yönde yavaşlıyor. Burası ise artık bakın konum olarak burası eksi x. Eksiye doğru dönmüş. Dolayısıyla arkadaşlar eksi yönde hızlanıyor. Burası da eksi yönde yavaşlıyor. Evet arkadaşlar, zor bir ihtimal ama işlemli soru gelirse diye bir iki tane de işlemli örnek çözelim. Araçlar arasındaki uzaklık 75 metre iken X aracı 2 metre bölü saniye kare ivme ile hızlanıyor. X sabit hızlı hareket eden Y aracını yakalayana kadar kaç metre yol alır? Arkadaşlar Y sabit hızlı hareket yaptığı için onun aldığı yolu X eşit V çarpı T'den bulacağız. Dolayısıyla Y aracının aldığı yol hızı 10, T sürede 10T kadar yol alacak. Buradan 10T ilerlemiş olsun. X ise ivmeli hareket yapıyor. İvmeli hareketlerde alınan yol ilk hızı varsa V0T, hızlanan hareket yaptığı için arası artı 1 bölü 2 A T kare. Yerine yerleştiriyorum. İlk hızı 20, Artı ivmesinin değeri 2. İkiler sadeleşecek, buraya 2'yi yazınca direkt t kare yazalım. O zaman x'in aldığı yol buradan 20t artı t kare. 75 artı 10t 20t artı t kareye eşit olacak. Buradan arkadaşlar denklemi çözdüğümüzde t süresi 5 saniye bulunur. Evet arkadaşlar, başka bir örnek yapıyoruz. X aracı K noktasından geçerken 120 metre önünde 30 metre bölü saniye sabit hızla gitmekte olan Y aracını görüyor. Çarpışma olmaması için X'in yavaşlama ivmesi en az ne olmalıdır? Bize zaten arkadaşlar en azı soracak. Çünkü en büyük ivmesini sorsa hızı hemen sıfıra düşmesi gerekir. Evet, iki hareketli için hız zaman grafiğini çizdiğimizde Y aracı zaten sabit 30 metre bölü saniye hızla gidiyor. Arkadan gelen X aracı Y'yi gördüğünde frene basıyor, yavaşlayacak. Yavaşlayacak, yavaşlayacak. En küçük ivmeyi sorduğu için yetiştiği anda hızı 30 olursa her ikisi de 30 metre bölü saniye hızla çarpışmadan giderler. Hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu veriyor. Burası Y aracının aldığı yol, burası ise X aracının aldığı yol. İkisinin aldığı yollar arasındaki fark, yani buradaki üçgenin alanının buranın 120 metre olması gerekir. Taban çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz ne kadar? Üçgenin alanından 20 çarpı t, taban çarpı yükseklik bölü 2 120 metreyi verecek. Demek ki t süresi 12 saniye. Bize X aracının yavaşlama ivmesini soruyordu. Hızdaki değişim bölü geçen zaman. İvmesinin büyüklüğünü soruyor. 50'den 30'u çıkarınca hızdaki değişim 20, geçen sürede 12, 4 ile sadeleştirdiğimizde ivmesi 5 bölü 3 metre bölü saniye kare bulunur. Evet arkadaşlar, kampımıza söz verdiğimiz şekilde devam ediyoruz. Bugün 4 Ekim'de bir boyutta sabit ivmeli hareketi tamamladık. Siz de konuyla ilgili yorum ağırlıklı sorular çözmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma desteğinizi de bekliyorum. Abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşça kalın.